Kadar param full olsa da beleş paraya edemem o yüzden. Aha da tek başıma kaldım. La ben seni nereden gittim? Şimdi tekrar bakalım Boomer. Şuna mı gitsem ya? Şuna gideyim önce. Hazır görev duruyor uzakta. Geri dönüşte de bu taraftakileri yaparız. Bugün 24 saat yayın mı yapsam acaba? Ultra Infinity mi kullandı? Neyse gidelim bakalım. Gümüşgöl Tır Parkı.
Look out, Deputy. I just got word that the trailer park has been surrounded by cultists. They think we've kidnapped the defector, and they're gonna do everything in their power to save him.
Onu korumak için elinden geleni yapacaklar.
Our people are cornered. You gotta act fast.
İnsanlarımızı köşeye sıkıştırdı. Bunu fail öldüreyim bari. Baktım mermiyle öldüremeyeceğim. Denk getiremiyorum. Aha beleş yer. Kim vurdu lan beni? Neredesin lan? Al lan al bir tane mermiye. Var mı başka isteyen? Oğlum kız gibi ne koşuyorsun lan? Erkek ol biraz. Kollar açtı, yaylada yürür gibi.
Alarm çalmıyor bu arada, yeni fark ettim. Ve burası alarmlık bir şey değilmiş herhalde. Bakayım şöyle üst kısmına göremedim. Bak gene aynısı oldu. Neyse bir tanesini çağırabildim. Direniş lideriyle buluş.
Won't get rid of me so easy.
Açıldı mı lan kapı? Açılmış. Oo, bir tanesini bağlamışlar.
If he says he wants to leave Eden's Gate, then we gotta try and help him.
Cennet kapısını terk etmek istiyorsa bizim ona yardım etmemiz gerekiyor dedi. Bu adamı koruyacağız.
Come on,
Wait a long time for this.
Fuck! Peggy's at the back!
Target spotted. No mess. Didn't see that coming.
Mermileri ver bakayım.
Like a melon.
Bu da gitti. Lan birden var. Mor kır parça. Adam önümdeymiş. Bakışıyormuşuz. Topla topla beleş mal. Lan diğer taraftan gelmişler. Şuna bir basalım, buna basalım. Bu kızı çağıralım. Belirle.
I dug up as many resistance members as I could find.
Bulabildiğim kadar direniş topladım. Seninle yakında rıhtımda buluşacaklar.
Still alive.
Tekneye geri taşı.
Don't let them take me.
Oğlum biz mi götürüyoruz? Oo, eskilerden birisi geldi. Hoş geldin. Yaşlı ve balık hafızalı olabilirim ama seni hatırlıyorum Emir.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Ben kucağımda şey varken zıplayamıyormuşum. Şuradan gidelim. Hayırlı sabahlar.
Stop coming.
Please, forgive me.
Lütfen affet beni dedi. Şu kadını işaretleyelim de bunu vursun. H'yi de buraya basalım. Gelsinler peşimizden.
Getting a better angle. Cultist!
Ben de seni hatırlıyorum ha. Merak etme, unutmadım. Ama sadece Fu mu?
Not happening.
Ha tamam. Şöyle düşün. Siz bir kişi görüyorsunuz ama ben bir sürü kişi görüyorum.
Leave right here. We'll take care of the rest.
Tabii dağılan bir sürü kişi görüyorum. Allah'ın senin olsun.
Not a good spot. About time! Another dead pig.
Birini ona verelim, birini ona verelim. Var mı lan başka? Varmış. İn lan aşağı. Bırak lan bizim adamı. Birden var. Sen git ekmek almaya da koş. Kötüye kötülükle cevap vermemek bu erdemlerin yoludur.
Great job, Deputy.
Eline sağlık şef yardımcısı, yanlış yola sürüklenenlerden kollarımızı açıp onları kucaklayabileceğimizi.
We've shown that we can open our arms and embrace the and there will be others.
On behalf of the
Adam ok yazmış ya.
You've solved every problem I've put before you. The Lord will guide you now.
Her sorunun çözümünü artık Tanrı sana rehberlik edecektir demiş.
Next time you're in Fall's End, come by the church.
Ben bunu istemiyorum ki. Abi yayınlar, iyi günler. Hadi görüşürüz. Ben okula gidiyorum.
Always time for a prayer.
Görüşürüz.
The Moonflower Trailer Park used to be a place for families. Now it's a ruin.
Sana geçmiş olsun.
Just a violent asshole playing loud music, shooting guns, and lighting shit on fire. Sounds like a perfect recruit for the Cougars.
Oh, shit! I'm on the machine!
Buraya gitsem mi ya bunlar? Bu aslında diğer tarafta kalmış bir görev ama gidelim. Çok da uzakta değil. Arkada bırakmış olmayalım.
I don't understand where it all went wrong.
Hatta helikopterle gidebilirim ya. La senin burada ne işin var? Bura bizim artık, çık.
Over there.
Bunun bombesi bombesi yok ama.
Abi sen ciddi misin? Kızın üstüne indirmişim. Lan konuş.
I don't know where these angels come from, but my sister-in-law thinks they might come from Nolan's Fly Shop.
İnekler nereden geliyor bilmiyorum ama üvey kız kardeşime göre Nolan'ın yem dükkanından geliyorlarmış.
She says she saw people go in and angels come out.
Şöyle gidelim.